Nedir?
Ee, merhaba. Ee, ben Ragnar'ın babasıyım. Ee, Viking e, hayranı bir insanım, bir kişiyim ve oğlumun adını Ragnar bırakmayı planlıyordum. Ee, eşim buna çok şaşırmıştı ama e, yine de tabii duyduktan sonra şok olmasına rağmen yine de sevdi tabii. Çünkü e, Ragnar'ın hayatını ben kendisine de anlatmıştım. E, iyi bir e, karakter, iyi bir savaşçı, bilge bir savaşçı olduğunu o da görmüştü. Hoşuna gitmişti. Tabii e, Rüzgar ismini Rüzgar ismini istiyordu ama benim istememle o da razı oldu.
Hangi şeyde kanal?
Sevindi yani, hoşuna gitti. Ee, ve ben bir ilki yaptığımı düşünüyorum. Ragnar adında bir e, Viking klanının adını Viking klanının adını e, bıraktığım için çok mutluyum. E, bu çocuğun büyüdüğünde de arkadaşları tarafından da e, Kral Ragnar olarak çağrılacağını e, düşünüyorum. Eminim yani, bundan eminim. E,